Merhaba arkadaşlar, Temmuz ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Temmuz ayı ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca tüm burçların Temmuz ayı genel ve zen açılımları halihazırda paylaşıldı. Kanalımın video arşivinde oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımızın Temmuz ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi yay burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, destekleyici Temmuz ayı kariyer enerjilerini aldım, kabul ettim. Yani hangi açıdan? Bakalım şimdi burada neler oluyor. Mevzu buradan başlıyor. Evet, burada es geçemeyeceğiniz majör iki enerji var. Şöyle yapalım. Sıralı ilerleyelim. Ondan sonrası güzellikler, düze çıkış. Ama önce burası biraz zorlayıcı, kabul edelim. Ama sizin hayrınıza hizmet eden bir zorluk alanıdır orası. Çünkü özgürleşmeniz gereken bir şeyler var. Şimdi yaşamın içerisinde, yaşamın işte sosyal hayatınızda, aile içerisinde, işte belki fiziksel alanda, değişik alanlarda zorluk yaşıyor olabilirsiniz. Kariyer yaşamınızla ilgili konsantrasyon bozukluğu yaşamanıza sebep olmuştur. Ya da direkt kariyer yaşamınızda yaşanan bir değişim rüzgarıdır bu. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Burada güçlü bir özgürleşme döngüsündesiniz. Bir şeyler hayrınıza hizmet etmez bir hale geldi. Sarsıntı var burada, karmaşa var, kaos var. Fakat eski bir enerjinin temizlenmesi için açığa çıkan bir karmaşa bu. Fırtına var orada, öyle düşünün. Fırtınadan sonra nasıl olur? Hava temizlenir, ortalık bir sakinleşir, değil mi? Ya da zorlu alanlardan düze çıkış vardır her zaman. Yani bir yıkımdan sonra, o kaostan sonra alana düzen gelecektir. Buraya böyle bakarsanız huzurlu olursunuz. Çünkü burada şöyle bir risk vardır. Bir şeyler yıkılıyordur, sarsılıyordur, dökülüyordur. Ama biz ya değişimden korktuğumuz için, ya konfor alanında hissettiğimiz için ya da bağımlılıklarımız olduğu için değişime direnerek sallanan, sarsılan bir alanı tutunuyoruzdur. Dolayısıyla özgürleşemeyiz öyle olduğunda. Değişime açılamayız. Burada da uyanış çağrısı var zaten. Uyan, Daha iyi bir varoluş biçimi var. Daha renkli, daha canlı, daha adaletli, daha bolluk bereket dolu bir varoluş biçimi ve bir döngü var önünde. Peki sen bunun için hangi oluş biçimlerinin ölüp gitmesine izin vereceksin? Bunların önünde engel teşkil eden oluş biçimlerine bak. Efendim işte belki çok endişelisin, belki çok streslisin, belki çok rahatına düşkünsün, belki bir şeylerle yüzleşmekten kaçıyorsun. Burası çeşit türlü hali var, kendimize bakmamız gereken bir alandır. Bir. İkincisi, bir şeylerin kesinlikle geride bırakılması gereken alandır. Özgürleşebilmen ve değişip dönüşebilmen için. Üçüncüsü, yaşam amacını sorgulaman gereken karttır bu. Şimdi bazılarınıza özellikle ama 3 kişi ama 5 kişi sistem diyor ki yaşam amacını sorgula. Şu ana kadar sana hizmet etmeyen bir takım alanlarda ama öyle ama böyle var oldun ama artık yenileniyorsun ve o yüreğinin sesini duyma zamanı geldi. Senin amacın nedir? Hizmetin nedir? İşte misyonun nedir? Ben kimim? Ne katabilirim? Bunlara odaklanabilmek için bir ruhsal uyanış yaşamamız gerekir, değil mi? Esas misyonumuza, esas amacımıza, katkımıza, armağanlarımıza uyanırız öyle olduğunda ve yaşam amacımıza uygun bir kariyer alanında çalışmaya başlarız. Hizmetimize ve amacımıza odaklanarak yeni bir kariyer alanında bolluk bereket içinde bir varoluşu deneyimleriz. Bütün bunlara bakın. Yüreğinizi bir yoklayın. Zaten hissediyorsunuzdur içinizde. Ya aslında benim böyle böyle bir alanda armağanlarım var. Ben şu ana kadar ait olmadığım bir alanda yoğrulduğumu hissediyorum. Bazılarına gidiyor bu mesaj. Bazısı da yaşamın içinde kim bilir hangi alanlarda savruluyor, yıkılıyor, dökülüyor. Artık oradan ayağa kalkacak ve o güzel kariyer yolculuğuna dengeyle odaklanacak. Şimdi denge demişken denge kartını görüyoruz burada. Neleri dönüştürmen gerekiyor? Hepiniz için ne olduğu değişir. Kurşunu altına dönüştürür gibi dönüştürmen gereken nelerdir? Üşengeçliği cesarete, ataleti eylem gücüne, kıtlık bilincini bolluk bilincine vesaire vesaire örneklemeye çalışıyorum. Herkes kendisi bilecek. Uyumunu ve ahengini bozan nelerdir? Neleri dönüştürmen gerekiyor, neleri dengelemen gerekiyor ve neleri yaşamından çıkarman gerekiyor içte ve dışta. Böyle dengelenirsin. Denge. Şimdi bazı dostlarımız, canlar, yaşam amacına uygun bir kariyer seçimi yapacak bazı dostlarımızın özellikle arabuluculuk, ılımlılık, çözümcüllükle çalıştıkları bir alan ve sezgisel bilişleriyle çalıştıkları bir alan olabilir. Burada bu arketipleri gördüğümde bunu bir altını çizelim. Yine ama 3 kişi ama 5 kişi.
İnsan ilişkilerinde altın anlamı bulan, insanlarla daha ılımlı, çözümcül ortamlarda arabuluculuk yapan bir meslek grubu olabilir burada. Ya da sezgisel bilişi psişik güçleriyle empat, sağduyulu, işte insan psişesini algılayan varoluşuyla insanların daha dengeli ve şifalı bir yaşam yaşamaları için onlara hizmet edecek, ılımlılık ve çözümcüllükle hizmet edecek bir grup olabilir. Burada bir otoriteye yerleşiyorsunuz, orası kesin. Nedir? Bilgi, birikim, donanım, tecrübe, deneyim sayesinde yerleştiğiniz bir otorite alanı var burada. Her ne yapıyor olursanız olun, az önce saydıklarımın dışındaki tüm alanlarda geçerli bir bilgi var burada. Peki bunun için ne gerekir? Bunun için senin çiğ taraflarınla yüzleşmen gerekir. Gölge yanlarınla yüzleşmen gerekir ve gölge yanlarını ehlileştirmen gerekir. Hepimizin insanlar olarak bizi parçalayabilecek çiğ taraflarımız var. Az önce biraz örneklemeye çalıştım. Buraya bakın çünkü gerçek bireysel ve ruhani güçle hareket ettiğiniz bir kariyer yolculuğu olacak. Bu özgüven, özdeğer, özsaygı, özsevgi, değerlilik hissi, yeterlilik hissi, başarı bilinci, hak ediş bilinci, bolluk bilinci, bütün bunlara açılmanız gerekiyor burada. Ondan sonrası selamet. Artık içinizdeki rehberliği duyuyorsunuz burada. Artık içinizdeki cevapları duyuyorsunuz. İçinizdeki pusulayı takip ederek yeni bir yön belirliyorsunuz. Taptaze bir yolculuk başlıyor burada. Senin yolun, senin yeni dünyan var bu yolculuğun sonunda ulaşacağın. Daha o yolun başında o dünya ile ilgili bütün olasılıkları, potansiyelleri, enerjileri vizyon olarak, imge olarak görüyorsun. Ve kıpır kıpır, yüreğine kıpır kıpır ettiren yeni bir yolculuk başlatıyorsun burada. Karar verdin, yola çıktın. Ondan sonra çalışkansın, sorumluluk sahibisin, adanmışsın, planlısın, programlısın, disiplinlisin, denetimlisin. Çok sağlıklı tohumlar belirledin. O çok sağlıklı tohumları adanmışlıkla, çalışkanlıkla besleyip büyütüyorsun. Dokunduğun her şeyin enerjisini büyütebilecek bir çalışkanlığa ve bolluk bilincine sahipsin burada. Bolluk, bereket dediğimde sana ne ifade ediyorsa, yaşamının, kariyer yaşamının tüm alanlarında bolluk, bereket, usta inşacı olarak bolluk, bereket tezahür ettirebilirsin. Projelerin, yeteneklerin, ilişkilerin, banka hesabın, amacın, hizmetin, ürünün, her neyse. Sonrası doygunluk, mutluluk, duygusal doygunluk, duygusal bütünlük. Artık kariyer yaşamında kendinle, yeteneklerinle, projelerine, ilişkilerinle vesaire her şeyle ilgili renkli ve canlı duygulara sahipsin. İtimat alanındasın burada. İtimat dolu hissediyorsun. Ve yani burada artık muradına erdin. Mutluluk noktası, mutluluğun tap noktası burası. Öyle söyleyeyim. Tepe noktası yani. Peki. <clears throat> Evet, şimdi zaten arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Artık kökleneceksiniz. Köklü bir varoluş için neler mümkün? Seni savuran nedir? Hangi inanç sistemlerin, hangi davranış kalıpların, hangi ilişki, hangi kariyer seni savuruyor, köklerini savuruyor? Buraya bakacaksın. Burada bir güçlü bir tazelenme, yenilenme döngüsündesin. Elbette ki bir şeyler alandan çıkıp gidecek ki köklenebilesin. Aksi takdirde kuru yaprak gibi savruluyoruz bu yaşamın içinde. Ve burada artık otantik sesinle açığa çıkacaksın burada. Senin sana has orijinal bir gerçekliğin, bir sesin var. Gerçek bir ifade biçimin var. Orijinal, kimselere benzemeyen bir alanda has oluşun, otantik oluşunla kendini ifade edeceksin artık. Yeteneklerinle, iletişiminle, yazarak, konuşarak, belki öğreterek, belki tutumlarınla ama sana has, esas sen, esas sesin, esas yeteneklerin, esas potansiyelin var burada. Senin gerçek ifaden var burada. Bugüne kadar açığa çıkmamış, açığa çıkmayı bekleyen. O yüzden yüksek ölçüde burada yaşam amacına odaklı bir seçim yapacak bir grup var. Çünkü senin yaşam amacın senin ruhunun güdüsüdür. Otantik oluşunla alakalıdır zaten. Birilerine göre, bir şeylere göre değildir. Piyasaya göre ya da trend diye değildir. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımımıza geçelim.